Başardın.
Evet, çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız oradan çıkamazdım. Şapkanız.
Bu mu? Bu şey canım. Kervansaraydan aldık. Artık herkes bunlardan takıyor. Hem de çok ucuz.
<laughs> Biz artık gitsek iyi olacak. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Daha iyi misin?
Kesinlikle daha iyiyim.
O zaman devam edelim mi? Burada ne işin vardı anlat bakayım.
Sizi ararken karşıma bir kuzu çıktı.
Beni ararken mi? Neden?
Çünkü size obayı taşımak için buralarda uygun bir yer olmadığını söyleyecektim.
Ormanı bu kadar iyi biliyor musun?
Evet.
O zaman yardımına gerçekten ihtiyacımız var.
Kara Bey! Beni kurtardığınız için gerçekten teşekkür ederim.
Ben babana bir söz verdim evlat. Hadi.